Sayın izleyici, öncelikle selamlar, teşekkürler. Geldin 2 dakika video izliyorsun da bu %57.3 ne ya? Bu açmışsın hesabı şurada, bu ücretsiz ya, bu butona tıklayınca da bir şey olmuyor ki. İnternet bile gitmiyor butonda ya. 001 megabayt gitsin, 1 kilobayt gitsin ya. Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu. Bu ayıp bir şey bu, bunu kabul etmiyorum. Videoyu bak burada durdurdum, bunu bekliyorum şu an. Ol, video devam edecek, bekliyorum şu an. Teşekkür ederim. Yeniden görüşmek üzere. Cimer'de görüşürüz. O polise yazın. Arabayı yaptıracağız, öyle gelecek chat. Ulan o bayrağı değiştirsek mi abi? Kırılıyor ya. Yana falan koyalım. Yana yapıştıralım aynen. He, bu maçlar bak şey. Polis molis yok bu maçlarda. Normal. Gerçek yarış yani. Kaner, sen ne istiyorsun lan benden? Mesela yani Kaner'cim. Aynen öyle. Vu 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 vu. Öğrendim oynamayı. Yazma yazma, arama arama arama. Senin amına koyayım, yarışın ortasında var ya. Göteray yazıyor bak. Allah vere ben bir denize uçaydım da seni bir şikayet etseydim. Savcılıkta görüşürüz. Benim koltuğu da oyuna bağladım biliyor musunuz mu, USB ile. Ondan öyle aynı tepkileri veriyor. 1K mı? Ne 1K'ya? Ben nickini okudum oğlum adamın. Götten titriyor mu? Yok lan, o dildo. Onu da koltuğa monte ettirdim. Abone geldikçe titriyor. <laughs> Dildo ne demek?
Ben çözdüm oğlum bu oyunu. Bu oyunu benim artık şeylere koy. Ana lige götür beni, ana lige. Sen buralarda zora mı çeksem oyunu, ne yapsam bu ortada? Zordan başladık lan yoksa biz ortadan başladık. Bu gece yarışları daha kısa sürüyor yalnız ha. Zordan başladık. E bunun zoru bile bana kolay be gülüm. <laughs> Baksana chat'i falan okuyorum arada bir. Bastın oyuna parayı mı? Lan öyle bir şey yok oyunda amına koyayım ya. Need for Speed Heat grafikleri gerçekten bu mu ya? Bu mu diye delirdi birisi chatte. Oğlum ne var grafiklerde? Arka cam yüklenmemiş sanıyorsan polis kırdı az önce amına koyayım. Güzel gibi geldi bana. Baksana modellemelere. Araba içi kamera yok işte. Bu oyunun eksiği bu ya. Bu oyunu buradan linçleyelim. İlla bir linç sebebi bulacaksak. İyiyim tamam, bir şey yok. Özür dilerim, mikrofonu kapatamadım. İlla bir linç sebebi bulacaksak 13.000 mi? 13.050 8.000 13.050. Bu kaç? 10.000. Bunlar deli paralar arkadaşlar. Buralara gitmem lazım. Şu camı nerede taktıracağım amına koyayım? Şu camı da taktırmam lazım. Bir garaj nerede garaj? Aa pardon, biz 4K monitörden izleyemiyoruz. Kardeşim ayıp ediyorsun, dur ya. 1080'i takayım amına koyayım, özür dilerim. Ne yapayım oğlum şimdi ya? Adamlar göndermiş, kullanmayayım bunu.
Bana trip attı ya. <laughs>
How's that car treating you? Still in one piece.
Azıcık da bir ver. Vereceğim de bir izin alalım, bir vereceğim chat. Ya şunları takacağım, bunların amına koyacağım şimdi. Olacağı da o ha. Araç kapatma sinyali mi? Oo, kullandığında polislerin uzaktan arabayı kapatmaları mı engellenir? Ananı sikeyim. Polisler öyle bir şey mi yapıyor? Oo. Biz bir sisteme bağlıyız o zaman. Bir yazı yazamıyoruz mu? ABC diyor. Yazı yok. Canım anam yazacaktım oğlum. Aha. <clears throat> Güzel oldu. Her şeyde bir kayıt yaptık yine ya. Gece yarışlarına bakalım bir de kaç para kazanıyoruz gece. <coughs> Özgem. O diğer. O bir arabamızı alalım. Bunu geliştirince ona yazalım. Bir hikayesi olsun, gidişat olsun, anladınız mı chat? Gece yarışı şu var. 1227 ün ödülü mü? Asiktir pezevenk. O niye öyle bir ödül veriyor? 1400 ün ödülü. Bu önemli değil mi? Ün ödülü.
Hey, got another race for you. I'm grabbing a bite right now, but I'll meet up with you on my way back if you're interested.
Kemal gece yarışı yaparak 6 ünü kazan. <laughs> Chat aktı gitti ki ya benim. <laughs> Abone chat biliyor musun?
Günü kurtarmak, Dex ile buluş, yarışa git. Daha gidemiyorum ki. Gündüz para, gece yün. Tamam. Günümüzü o zaman alalım. 6 mı olalım diyorsunuz? Araba 210 yaptı ha. Buna biz bir şey de takmadık lan, ne oldu? Bir de bir buz ekleyelim bakalım. Ananı sikeyim, yanlış yoldan gittim de hiç bozasım yok ha. Köprü. Aa, bu 3. köprüye benziyor lan. Arabaya ne yaptınız mı? <laughs> Lan arabaya ne yaptınız diyor. Ne oldu lan? <laughs> Canım anam bedel. Sabah silah, gece bıçak. Aa, golf vardı lan orada, golf. Cyber şarkı verse. Vermesin, YouTube'a atalım oğlum bunu. Verirse atamıyoruz. Ulan cugara yaktım, cugara. Tamam, bunlara tokat. Serisinden bir tokat. Kemal, hayalindeki araba bu mu gerçekten? Evet. Bu araba kaç para? Senin haberin var mı? M3 olan ha bu, 88 M3. Allah! Kaç para? Benim yok işte, senin var mı? <laughs> Bilsem ben direkt söylerim, şov yaparım yani. Pahalı para ama. Vallahi bence var ya 800 bin 1 milyon falan vardır yani. Ben size diyeyim. Ha, birbirine çarptım mallar. Ana.
En fazla 100K mı? Ne? Oğlum bunu 88 M3. Bir baksana sahibinden falan. Macao biriniz baksanıza. M3 değil bu, alo mu? M3 oğlum, M3 M3. Bak arkada ne yazıyor? Lambanın üstüne bak. 80.000 euro mu? Yurt dışında buldu 80.000 euro. Kaç para yapıyor? CamGG mi? Tamam durun, bitiriyorum yarışı. Let's go. Şu yana park edelim de Dayko. Şöyle ışığın altına. Şöyle. <clears throat> 800.000 TL oğlum işte. Senin ne 800.000 TL'si lan, vergiyi falan eklemedin oğlum. Euro'yu çeviriyorsun. Tamam 80.000 euro 800.000 TL. Vergi ekle bir de. Oğlum 1,5-2 milyon falan eder bak bu. Ben az bile söylemişim. Vergi 1,5 araba daha ekle işte üstüne. 2 milyon falandır. Türkiye'de ben 6 ay önce bulmuştum ilanda. Sahibinden de 1 milyona var. Ha varmış bak, 1 milyona varmış. Ben dedim oğlum size. Siz bu arabaya öyle şey gibi baktınız, bir yadırgadınız ama aracı. Araç hem eski hem yani, onu söyleyeyim de ben. Bu arabada 10...
This just got even more exciting.
Ya Allah belasını vermesin.
Entering a pursuit. Last one to get here writes the report.
One of the officers in a pursuit. Get in on the fun before it's over.
Sure I can force him off the road.
Ne yapıyorsun lan?
Yetişemiyorum. Yetişemiyorum, bir tane vuracağım götten.
About to try a block. I knew those others weren't as good as you, but come on.
Oy oğlum ne yapıyor bu?
Can you send some real support, please?
Backup's on its way.
Birbirine çarptırdım. Gelin şimdi size ne yapıyorum hadi.
Guys, hit him again!
Ananı sikeyim.
This patrol car's too broken to continue.
Ulan yine cam patladı ya.
Copy that? I gotta disable this son of a bitch somehow. Shit! They're trying to take me out!
Arabaya bir şey de olmuyor lan. Aranma seviyemi de arttırmam lazım.
Guys, little help? This driver's kicking my ass.
Aa, tamir hakkı diyor.
I'm talking to you in the BMW. Pull over. I knew the others weren't as good as me, but come on. Can you send some real support, please?
Oy! Ne oldu? Araba yavaş, bizim çabuk görev yapmamız lazım. Ekrem abi çok teşekkürler bu arada abi. <laughs> Kamera cicim yok lan buradayız. Taner bir uza ya.
You're deep as shit now.
Yine polis takıldı ya.
Just started trailing the BMW M3. Let's fire up the night.
Chase mode activated. Feel free to join the party.
Ananı satayım, bu çok yavaşlattı bizi. Beni.
Shit like this gets my blood pumping. Leave it to me to clean up the mess.
Oğlum neler yaşanıyor şu an? Hocam onlar da yarışıyor.
Dodge Charger geldi lan.
Taking a break or what? Come on. Tell him to get over here now.
We can't send any more units.
Ulan o öndeki de yarışıyor, öndeki de.
Here comes the paint train.
Allah Allah.
Boom! What a hit that was!
Hey, how's it going? The scanner's blowing up here. Someone's on a mission to piss off the cops.
Geçemeyeceğim. 81 oldu ya. Ona bir şeyler yapın ya. Aha. Geçtim son anda.
You picked the wrong cop to race.
Şimdi polislerden kaçmam lazım. Oğlum aranma seviyemiz arttı herhalde. Ananı avradını. Hacıko!
Kemal'cim 3'e kadar falan yayar mısın?
About to pit him out.
Bilmiyorum ki canım benim.
We need more cars in this chase.
Ona göre turnuvaya katılalım diyecektim.
You're about to see some serious action.
Vallahi bilmiyorum, bir bakarız.
Okey, haber edersin.
Şu an dertte sıkıntıdayım.
Nobody said this was gonna be a fair fight.
Hacılar.
Get ready. Hit a block him.
Kritik hasar diyor. Araba dağıldı amına koyayım.
Shitbird can't possibly take another hit.
Bir dakika bir dakika. Onları bir aldatmamız lazım. Bir şekilde. Ya bu kaçla gidiyor bu araç? Birden şöyle.
Prepare for impact. Solid hit.
Be advised, we got a stinger set up not far from where you are now.
Ananı sikim, ananı sikim. Kaçtım kaçtım, yakalamadım. Ya o neydi öyle?
Car is in sight.
Lan önümde spawnlandılar.
Engine's taking too much damage. I'm out.
All right.
I got just the thing to get him off the road.
Get the others over here ASAP. We're running thin.
Hayır.
Backup units are inbound.
You just assaulted an officer.
You, big shot, the BMW. Stop your vehicle.
That's the world telling ya it's time for bed.
Para? Para? Rüşvet verebiliyor muymuşum?
Man, you made a mess of this one. Good as new now.
Oy, M3 açıldı. Oy, Z4 açıldı. Param sıfırlandı mı benim şimdi? 0 dolar mı? Ya amına koyayım ya. 10 level'da i8 alacağım ha. Evet YouTube severler, gerçekten bu bölümde de yakalandık ve paramız sıfırlandı. Diğer bölümün gelmesini istiyorsanız 172.000 like. Amına koyayım böyle işin ya.